Dizimen kanalından herkese selamlar. Toprak ile Fidan dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Gördüğünüz gibi Fidan'ın polisler eşliğinde emniyete götürüldüğünü izliyoruz. Tabii sadece Fidan değil, arkasından da Toprak'ın koştuğunu ve Fidan'ın Nejat diye hayal ettiğini izleyeceğiz. Peki ama Toprak gerçekleri hatırlayacak mı? Nejat olduğunu hatırlayacak mı? Tabii ki hayır. Ama Aydan'ın yaptıkları gelecek bölümlerde ortaya çıkacak diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yani Toprak Aydan'ın söylediklerine değil, Fidan'ın söylediklerine inanacak. Bakın burada Aydan'ın yerlere kapanıp Toprak'tan özür dilediğini görüyoruz. Tabii Aydan'ın o küçücük beyniyle yapmış olduğu plan ilk bölümlerde suya düşecek arkadaşlar. Toprak da Aydan'a ciddi anlamda kızıyor ve yüksek ihtimalle bundan sonra Burak'ın Aydan'la yakınlaşmasına izin vermeyecektir. Burak Fidan'la kalmaya devam edecek. Adnan Bey'e gelirsek oynadığı oyun ne yazık ki tuttu. Mert ve Asya'yı birbirine düşürmeyi başardı. Daha doğrusu Asya'yı Mert'in hayatıyla tehdit ederek bir şekilde Mert'ten uzaklaşması için yapmış olduğu plan e, tuttu ve Asya Mert'i terk etti arkadaşlar. Ama Asya resmen yıkıldı ve gelecek bölümlerde de Asya'nın psikolojik olarak ciddi sıkıntılar yaşayacağını düşünüyoruz. Ee, ama Mert'le bir daha kesinlikle buluşmayacaklar ve Asya bundan sonra Adnan'la yakınlık kurmaya başlayacak. Daha doğrusu Mert hani Asya'nın yapmış olduğu tavırlardan bir şeyler döndüğünün farkına varacak ama Asya bu sefer de Adnan'ın koluna girip Adnan'la yemek yemeye falan çıkacak ve bu şekilde Mert'i kızdıracak. İşte bütün bunlardan sonra Mert'in de Selma ile bir yakınlık kurabileceğini düşünüyoruz. Asya'ya inat, o da Selma ile bir yakınlık kuracak ve belki de Asya ve Adnan evlendikten sonra Mert ve Selma'nın da evlendiğini görebiliriz arkadaşlar. Bakın burada izledik zaten bu sahneleri. E, Toprak ve e, Fidan karşı karşıya geldiler zaten bölüm sonunda. E, dikkat ederseniz Ali'nin de artık Fidan'la ilgili iyi düşündüğünü, önceki bölümlerde Keriman'a hep yardım ediyordu ama bu bölümde Fidan'ın böyle bir şey yapmadığını söylüyor. Ve e, bu da demek oluyor ki Ali gelecek bölümlerde e, Fidan'ın aslında iyi biri olduğunu e, göstermeye çalışacak. Ancak yeni gelen hizmetçi, e, ismini unuttum şu anda ama e, kesinlikle Ali'ye aşık olacak. Sinem miydi, Sibel miydi tam bilmiyorum ama biz o yeni gelen hizmetçinin Ali'ye aşık olabileceğini düşünüyoruz. Ali ise Ece'ye aşık ve gelecek bölümlerde bu durum Ali açısından ciddi sıkıntılar doğuracak. Keriman da Fidan'ın ölmüş bir çocuğu olduğunu öğrenince şok oldu ve derin düşüncelere daldı. Fidan'ın toprağın o eski Fidan'ı mı yoksa bambaşka biri mi olduğunu yine bir şekilde öğrenmeye çalışacak. Yani Fidan'ın gerçek Fidan olup olmadığının peşine düşecek. Dileğimiz o ki Keriman'ın buna ait bir şeyler bulmaması arkadaşlar. Bakalım neler olacak ama gelecek bölümlerde Toprak Burak'ı Aydan'dan uzaklaştıracak diye düşünüyoruz ve Burak Fidan'ın yanında kalmaya devam edecek. Her ne kadar E, Fidan e, kendi suçsuzluğunu kanıtlamaya çalışsa da Burak da e, Fidan abla bir şey yapmadı, biz oyuncak almaya gidiyorduk, kötü adamlar bizi kaçırdı falan diyecek ve bir şekilde aslında Fidan'ın suçsuz olduğu ortaya çıkacaktır arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Mert ve Asya cephesinde de ne yazık ki az evvel de belirttiğim gibi Adnan'ın bundan sonraki bölümlerde Asya'yı koluna takıp mahallede dolaşmaya başlayacağını ve hatta Mert'in bulunduğu mekanlara gidip işte Asya ile birlikte sevgili olarak e, bulunduğunu ona gösterip gözüne soka soka Mert'i kıskandırmaya çalışacak. İşte bu yüzden Mert de önümüzdeki bölümlerde Selma ile bir yakınlık kurabilir ve bu şekilde e, Mert ile Selma'nın da evlendiğini görebiliriz. Çünkü biz Adnan'ın bununla kalmayacağını, Asya'yı bir şekilde tehdit etmeye devam edip Asya'yı evlenmeye zorlayacağını düşünüyoruz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Tabi Toprak'ın da burada Aydan'a kızdığı sahneler gerçekten mükemmeldi. Uzun zamandır Aydan'ın bu şekilde yerlere kapanmasını, özür dilemesini bekliyorduk. Bu arada Aydan'ın da aslında yapmış olduğu bu küçük plan tutmadı zaten ama büyük planı ne yazık ki hala işliyor. O da Keriman'ı kandırmak. Ee, arkadaşlar Aydan sevgilisiyle birlikte bir oyun kurguladı ve Toprak'ın malını mülkünü sanki onunmuş gibi gösterip Keriman'ı bununla tehdit ediyor. Acaba bu e, yapmış olduğu olaylar ortaya çıktıktan sonra Keriman'ın tavırlarında bir değişiklik olur mu? Keriman artık iyi biri haline gelir mi? Ve Toprak'ın aslında Fidan'la bir araya gelmesine izin verir mi diye düşünmüyor değiliz. Tabi bu dileklerimiz uzun vadede olacak şeyler arkadaşlar. Bir süre daha Fidan ve e, Burak'ın bu şekilde eziyet çektiklerini görebiliriz ne yazık ki. Çünkü Aydan manyağı, çünkü manyak diyebiliriz. Narsist, manyak, e, her şey var. E, ve yapmış olduğu o kötü planlarında artık bir an önce ortaya çıkmasını ümit ediyoruz arkadaşlar. Sevgilisi de Ece'ye sulanıyor. Burada Ali devreye girerse eğer inşallah Aydan'ın sevgilisiyle aralarındaki bağlantıyı bulabilirse bir şekilde Aydan'ın herkese yalan attığı ortaya çıkacak diye düşünüyoruz. Bu arada Burak da aslında Fidan'ın çocuğu. Ufak bir D N A testine bakar. Bir küçücük şüphe bile e, gelse Toprak'ın aklına e, bir şekilde te, e, hani Aydan'ın Burak'la o, Burak'a olan ilgisizliği vesaire acaba gerçek annesi mi değil mi şeklinde en ufak bir e, D N A testiyle aslında Aydan'ın Burak'la hiçbir bağlantısı olmadığını ve Burak'ın aslında Fidan'ın çocuğu olduğu ortaya çıkacaktır. Belki de Burak'ın başına bir şey gelir, bir kan tahlili falan alınması gerekir. Bir şekilde hastanelik olur ve bu şekilde bu gerçek ortaya çıkar. Yorumlar da var. Yorumlara da yer vereceğim arkadaşlar. Bu arada lütfen sizin de aklınıza bir şeyler geliyorsa bizimle paylaşın. Yeni videolarımızda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Muhammed Ali Fatih kardeşimiz, Toprak ile Fidan kavuşsun artık. Aydan ve Yalçın ölmeli. Ya Çakır öldürecek ya da Memati. Keşke Oktay Kaynarca ve Gürkan Uymaz bir iki bölümlüğüne gelse ne güzel olurdu.
E, Fatih kardeşimizin aklı hala Kurtlar Vadisi ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da. Bu arada e, o da e, tepkisini de dile getirmiş. Başka bir yorumcumuz da bu bölümle ilgili çok kısa olduğunu belirtmiş. E, kırk yedi dakika en heyecanlı sahnelerinde bitiyor demiş. Abi çok güzel video çekmişsin ama Toprak ile Fidan çok kısa sürüyor demiş. Hakikaten öyle. E, Adnan çok kötü, Ay-, Aydan ondan beter. İkisi birbirine çok benziyor. Allah ıslah etsin. Sonuçta oyun çok da kapılmamak gerekiyor arkadaşlar demiş bir yorumcumuz. Sebahat e, arkadaşımız çok güzel anlatmışsınız. Teşekkür ederim, sağ olun demiş. Ne demek, asıl biz teşekkür ederiz güzel yorumunuz için. Marziya Yahyayeva arkadaşımız çok beğendim. Azerbaycan'dan selamlar, teşekkürler demiş. Biz de teşekkür ediyoruz. Emine Çiftçi bugün otuz beş dakika oynadı. Böyle saçmalık olmaz, izlemeyeceğiz artık. Fragmanda anlatılanlar oynanmadı, saçmalıyorlar, çok uzatıyorlar. Aslında o fragman değil, yeni hafta tanıtımı. Biz de zaten görselleri ondan paylaştık arkadaşlar. Yani o yeni hafta tanıtımında bütün bölümlere ait görseller var. Daha doğrusu ilk iki bölüme ait görseller var. O yüzden önümüzdeki bölümde neler olabileceğini bu videomuzda görebilirsiniz zaten. İşte Aydan'ın yerlere kapanması, özür dilemesi vesaire, bütün bunlar gelecek bölümde olacak. Hatta belki üçüncü haftanın üçüncü bölümünde olacak. Yarınki bölümde daha çok Fidan'ın işte parmaklıklar arkasında tutulduğu sahneleri görebiliriz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Yeni videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.